Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün sizinle iftar sofralarınıza çok yakışacak ev yapımı son derecede pratik limonata tarifi paylaşacağım. Daha önce dondurmuş olduğum bir adet limon ve bir adet portakal kullanacağım. Şu an buzlu. Şöyle dilimliyorum portakallarımı. Portakal ve limonu buzlamadan da yapabilir misiniz? Tabii ki. Fakat buzlu olduğu zaman daha yoğun oluyor tadı. Daha çok hissediliyor ve güzel bir aroması oluyor. Şu olduğum portakal ve limonları bu şekilde robotuma alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker döküyorum. Toz şekeri sonra da ekleyebilirsiniz ama birlikte olduğu zaman daha çabuk eriyor şekerler ve daha güzel oluyor. Hemen kapağını kapatıyorum. Meyveleri ve şekeri güzelce robottan geçiriyorum. Portakal ve limonu şekerle beraber güzelce püre kıvamına getirdim. Karışımı hemen böyle çukur bir kabın içerisine boşaltıyorum. Üzerine 2 litre su boşaltıyorum. Robottan geçerken şeker biraz erimişti. Biraz da bu şekilde karıştırarak şekerin iyice erimesini sağlıyorum. Çok fazla bekletmeyelim. Kabuklu olduğu için biraz acımsırak bir tadı olabilir. En fazla 5 dakika böyle karıştırdıktan sonra süzeceğim. Dilerseniz sadece limon kullanarak da yapabilirsiniz. Portakal birazcık daha tatlı bir aroma kattığı için ve renk verdiği için ben portakalla yaptım. Direkt sürahiye boşaltmak daha mantıklı fakat sürahinin ağız kısımları dar olduğu için etrafa dökülmemesi için ben şöyle bir tane kabın içerisine boşaltacağım önce. Süzgecimin üzerine böyle bir parça tülbent koydum. Şöyle güzelce boşaltıyorum. Şimdi limonatamı dolaba kaldıracağım ve soğutacağım. Soğuttuktan sonra servis yapacağım. Zaten servise hazır ama ben sunum şekliyle de sizlerle paylaşacağım inşallah. Havalar da ısınmışken diğer meşrubat tarzı içeceklerden içmek yerine kendiniz bu şekilde evde hemen hazırlayıp iftar sofralarınıza lezzet katabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olmasını diliyorum. Evlerimizden, sofralarımızdan bolluk, bereket, huzur hiç eksik olmasın. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.